Eskiden beyaz patates güzel olurdu. Niye dikmedik?
Güzel beyaz patates zaten. Yani güzel.
Niye dikmedik? Hem erken olurdu değil mi?
Evet, erken dikiydik de geçen sene dikmedik. Geçen sene kaç sene diktik ondan. Çok güzel oldu.
Tavaya koyduktan sonra atmıyor mu yani?
Burada karıştıracağım. Nanemiz de kendi bahçemizde.
Yağı da mı şimdi?
Aha, karıştıracağım güzel hepsini.
Oh, nane ne güzel koktu. Evet arkadaşlar, fırına gidiyor. Soğanlı patates. Nesi oluyordu bu hanım?
Kızartması.
Kızartma. Buğulama gibi değil mi?
Yarı kızarma, yarı pişme. Kızarıyor yani bir şey.
Çayımız da demleniyor arkadaşlar. Oh, hay mübarek. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Bugün Şubat ayının 3'ü 2024. Isırgan topluyoruz arkadaşlar buralardan. Isırgan yemeği yapacağız inşallah. Nasıl var değil mi hanım? Bunlar tamamen taze herhalde değil mi?
Burası çok güzel. Taze taze çıkmışlar.
Bunlar arkadaşlar geçen büyüyen büyük kökleri kurumuş. Taze yeniden ısırgan olmuş tabi. Evet, çok güzel. Şuraları hep toplayacağız.
Yetecek kadar toplarız işte. Çok da fazla toplamayacağım. Biraz bize yetecek kadar toplarız. Burası güzel, taze. Yanma falan da yok buzdan. Güzel olmuş.
Bu limon herhalde. Limon mu portakal mı acaba?
Limon olması lazım. Tam da bilmiyorum ama limon bagası.
Aydın dikmişti.
Limon ama şey yapmamışlar. Etrafını güzel temizleyip açıp da
Kaldırıklar kurumuş tamamen.
onlar eski yapraklar. Eski yapraklar kurur tabi.
Ama yeni herhalde çıkacak şuralardan ama.
İlla ki havalar ısındıkça ısındıkça çıkmaya başlayacaklar.
Evet arkadaşlar, şunlar artık bu senenin kaldırığı. Şurada yeni yeni çıkıyorlar. Geçen senekiler artık tamamen kurudu. Annemin şeylerine de bir bakalım.
Pırasalar ne mi?
Pırasa, pazi.
Paziler artık
Paziler artık şey oldu.
soldular. Soğuk geldi ya.
Solmuş.
Daha büyüyemediler soğukta.
Soğuk etkilemiş bunları. Bunlar organik oluyor arkadaşlar. Buralara hayvan gübresi annem koydurtmuş. Torunlarına, yeğenlerime yani. Evet, burası annemin pırasa bahçesi arkadaşlar.
Ama şuralarda fındık bahçesinde güzel görünüyor.
Oralarda güzel var ama bunlar yeni çıktığı için geç orada da yeni çıkmış ama bunlar taze taze çok güzel. Buradan toplayacağım biraz. Oraya da bakarık olmasa biraz daha da.
Geçen buradan toplamıştık. 15 gün oldu mu?
Orada geçen onlar kardan önce büyümüştü ya. Onları buz biraz yakmış. O zaman yakmıştı. Şimdi gitmedik de burası tamamen kardan sonra çıkmış. Taze taze, o yüzden buradan toplamak istiyorum şu an. Burası çok güzel. Karın altından kara lahana ne kadar lezzetli olursa şu an bu da öyle. Tamamen kardan sonra çıkmış. Taze taze çok güzel.
Buralarda da arkadaşlar şeyler oluyor. Neydi? Çilekler. Kaldırıklar burada bayağı olmuş hava şuralarda.
Nerede? Büyümüş mü?
Yani öyle toplanacak kadar değil de yeni taze.
Büyümeye başlamış yaprakları.
Evet. İyi, bu yeter topladı. Şeylere gitme.
Hemen hemen yeter. Buradan biraz daha alacağım.
Bit yok bunlarda değil mi?
Yok, bunlar da hiç. Bunlar çok güzel. Tamamen kardan soğuktan sonra çıktılar ya bunlar. Bunlar da mesela havalar ısındı mı çabuk büyüyorlar. Çabuk büyüdü mü de şimdiki kadar güzel olmuyorlar.
Evet.
Şöyle şimdi zor bulunduğu zaman lezzeti de çok güzel oluyor. Bak burada da bir tane şey var.
Ne?
Limon var kalmış bunların içinde.
Temizlemiyor ki buralar.
Yani bunları bakması lazım. Aslında ısırganlar büyümüş, kurumuş.
Yakan mikrofonunu düşürmez şeyler var. Bu yabani hurma arkadaşlar.
Aydın'ın çivi tezgahı yıkılmak üzere hava.
O bu sene büyük kar yağmadı. Büyük kar yağarsa eğer yıkılır. Ben öyle değildim. Yağmasa belki biraz daha dayanır ama yağarsa yıkılmış gibi geliyor bana.
Bu kabakta çekirdek yok muydu acaba?
O sonradan olanlar da pek güzel olmuyor. Tam
Yok ya, çekirdek.
yerişmemiş bunlar.
İyi çekirdek yok.
Sonradan şey yapmışlar ya.
Çürümüş. Yeter değil mi?
Yeter.
Ne yapacaktık unuttum yine.
Bunları kavuracağım. Tavasını yapacağım.
Yumurtalı mı?
Aha.
Evet, tamamdır arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz. Buralarda da var mı?
Orada güzel görünüyor. Onları da bir bakayım.
Mor şunları da al.
Alayım orasını da.
Bu neydi? Dut ağacı.
Aha.
Tamam.
Tamam.
Bu dikenlikleri niye temizlemiyor? Haydi. Bak burada erik fidan ne çok var.
Bu şey ama hangi erikten bu? Şey, sarı erik miydi?
Herhalde.
O çok sarayı bak buralara bile inmiş ne kadar.
Erik fidesi öyledir. Hep. Erik kökü çok sarılıyor yana bu yana. Emine'nin pazileri iyi gibi.
O toplamamış yapraklarını, olanlar üstünde duruyor. Onun için yapraklı görünüyor.
Bak lahana fidelerine ne güzel maşallah.
Ama bak bit hep yapraklarını çevirmiş.
Öyle.
Tabii ha bunlar hep bitten bozulmuşlar. Şunlar hep bit şeyinden şey yapmışlar. Çok bit var. Böyle olanlar hep bitli. Bunlar.
Buralarda da var mı ısırgan?
Hı hı. Burada güzel olur da daha burası çıkmamış. Yeni yeni başlamış çıkmaya. Burada çok güzel oluyor.
Arkadaşlar burası annemin evin önündeki bahçesi. Şu anda öyle bir şey yok.
Bunlar marullar çok güzeldi ama herhalde buz mu yaktı?
Marullar yandı mı? Olabilir. Buz yakmış olabilir.
Hiç büyümediler. Bak biz yukarıyı topladıkça büyüyor ama bunlar büyümedi.
Aşağıki şeyler
Sarımsakları da kaybolmuş.
sarımsak da kayboldu.
Çürümüşler bak onlar düşmüş. Orada azıcık kalmış.
Pırasalar biraz seyrek olsa da iyi yani.
Ama orada kendiliğinden bak şey çıkmış. Marul fidesi bayağı çıkmış oralarda.
Şu elma kökünü buradan çıkartıp buraya, şurada bir armut var arkadaşlar. Armut fidesi. Şunu kopartıp bu elma kökünü çıkartacağım bunun yerine. Geçen bir ay önce şurada bir armut fidesi diktim buraya. İnşallah tutacak.
Burası annemin kapının önündeki bahçe. Çilekler, maydanozlar, pırasa var arkadaşlar.
Pırasa değil, onlar sarımsak.
Ne, sarımsak mı şu?
Onlar kendiliğinden hani büyüyen sarımsaklardan.
Evet.
Büyüyeni alıyorsun kökünden.
Bak buradan koparmıştık şimdi. Şey, ıspanak yine yeşillemiş, soğuk etkilememiş.
Kalanlar yine büyümüşler bayağı. Bak şu çiçek buzdan yanmış ama.
Burada bir hangi ha şu
Bu marullara şey olmamış, bir şey olmamış.
buna bir şey olmaz.
Bunu buz kurutmuş.
Burada yine soğanı var arkadaşlar. Onlar ne? Pırasa mı?
Pırasa.
Evet.
Onlar pırasa.
Bu inciri de yakında budayacağım inşallah. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Bahçeden ısırgan topladık. Isırgan yemeğimizi inşallah çarşıda aşağıda yapacağız. Köyde değil. Köyde değil, değil mi?
Burada yapacağız ya.
Ha, burada mı?
Tabii burada şimdi yapacağız bunu.
Ha, ben zannettim aşağı indiğimiz zaman.
Yok.
Evet, şimdi yapacakmışız arkadaşlar.
Şimdi yapacağız.
Isırgan kavurması yumurtalı olarak. Evet arkadaşlar, eve geldik. Isırganlarımız burada da seçilip temizlenecek. Öncelikle
Bunu doğruya sobanın üstüne koyayım. Onları hazır edene kadar bu orada soğanlarımız kavrulsun.
soğanlarını soydun, temizledin. Şimdi doğruyorsun.
Tamam. Biraz sıvı yağımız var. Biraz da tereyağı koydum.
Evet.
Soğanları doğrayacağım.
Bayağı soğanlı yapıyorsun.
Biraz bol olsun dedim ama biraz da fazla oldu gibi ama olsun.
Hepsini doğrayacağım.
2-3 tanesini ayırırım geri. Belki bayağı fazla olmuşlar. Soğanlar ufaktı ya, biraz çok olsun dedim. Ama istediğimden de fazla olmuş. Ha, 3 tanesi kalsın.
Şimdi onu sobanın üzerine koyuyor.
Bu sobanın üstüne koyacağım. Bu kavrulana kadar ısırganları seçerim.
Seçilip temizleyin, değil mi?
Hazırlarım. Seçip doğrayıp yıkarım. Bu olana kadar. Bir de burada Acelesi yok, yavaş yavaş olsun. Sırganları hazır.
Burada mı temizleyeceğim?
Da seçeceğim onları önce. Sonra yıkayacağım güzel.
Bugün kalandarın 20'si. Bir başında kalandarın yedik. Sırgan.
O zaman 3 sefer ancak yiyeceğiz. <laughs> Fazla yiyemeyeceğiz.
Bir 10 gün içinde bir sefer daha yersek 3 sefer olur. Ama her an kar yağabilir de. Kar yağdı mı
Olsun. Önemli değil.
olmayabilir.
Kar çıktığı zaman yeriz. Kalanlar da yemeğiyle yiyeceğiz diye bir şey yok.
İlla ki.
Yapabildiğimizde yaparız.
Evet arkadaşlar, ısırganımızı topladık. Seçtik ve şimdi yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra da kavurma işlemine geçeceğiz inşallah. Suyla yapmaz da eldiven diye yapayım mıydı?
Ya, o yakaylar bir kırılıp ezilip böyle dikenleri kırılana kadar yakayı sonradan çok kötü yakar o zaman.
Bilemiyorum.
İki, bir daha, iki daha. Fazla bir şey yok ama yine 2-3 sefer yıkarım.
Kavrulmuş tereyağlı soğanlarımızı arkadaşlar ısırgan otuyla tekrar kavuracağız. Kavuracağım.
Pişecek mi da?
Kuru olarak pişirelim.
Aha. Biraz şey yapıp pişireceğiz böyle. Şimdi ısındıkça, piştikçe inecekler aşağı.
Evet. Yumurtayı ne zaman? Sonra değil mi?
Piştiği zaman.
Geri alma yüzü değil mi?
Evet. Bunlar olacak önce. Daha sonra
Birazcık su atıyor ne?
biraz atacağız. Susuz olmaz. Kapak koymayacağız üstüne. Böyle pişecek kadar. Fazla değil. Az suyla pişecek. Ondan sonra biraz daha pişti mi zaten yumurtasını tuzunu da atayım şimdi.
Yumurta zamanı gelmedi.
Yok, biraz daha pişsin, hem suyu da suyunu biraz çeksin. Yani suyu şey değil, yumurta pişirirken de çeker ama daha da tam pişmiyor. Biraz daha pişsin. Bayağı pişmiş ama tam piştiği yok.
Beyazı pişti mi tamamdır değil mi?
Evet. Beyazı pişene kadar pişsin.
Tuz atıyor mu yine?
Yumurtalar pişir olmasın da az da yumurtaları atayım. Öyle.
Bu turşular nedir?
Turşuları yiyeceğiz onun yanında. Acı biber turşusu.
Evet. Evet arkadaşlar. Yumurtalı ısırgan kavurmamız artık tamamdır. 2 kişiyiz, 3 kişilik oldu havanın.
Olsun fazlaydı. 3 tane kırdım. 3 tane olsun diye.
Annemi İzmir'e gönderdik arkadaşlar. Mart'ın başlarına kadar bir ay falan orada duracak. Bir ay sonra gelecek inşallah. Evet. Servisimiz de tamam. Sizlere de hayırlı akşamlar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.